Günaydın, iyi öğlenler, iyi akşamlar, iyi geceler. Günün hangi saatinde izliyorsanız sabah kuşu <laughs> öyle bir giriş oldu. Kişisel Rönesans'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün neşeliyim. İstanbul'a döndüm. Her şeyin başladığı sıfır noktası e, evin salonuna geldim. Evin salonu diyorum ama artık benim odam gibi bir şey oldu. Çünkü pandemiyle beraber kardeşimin okulu da kapanmış. O da biz, bana geldi. Yaşadığım odayı şey yaptı. Zaten çok fazla kullanmıyordum gerçi. Yani bütün hayatım buradaki e, dört, dört on altı metrekarelik ya da hadi taş çatlasın on sekiz olsun, on sekiz metrekarelik alanıma tekrar dönmüş oldum. Mutluyum. İstanbul soğuk. Hırkayla falan oturuyorum. Yani çok fazla üşüdüğümden değil ama bir böyle serinlik var. Hakikaten yazın şeyi gitti. Onu hissedebiliyorum. En son evden bir haftalığına çıkmıştım ama iki hafta sonra dönebildim. Güzel oldu. Ziyaret ettim, gezdim. Ondan sonra ailemi de ziyaret ettim. Sonra döndüm. Şu an gayet güzel çalışabilirim. Daha önceden de kesinlikle bahsetmişimdir size. İleriye yönelik çok kesin olmamakla beraber hedeflediğim hayat tarzı fiziksel olarak herhangi bir yere bağlı olmayayım. Aynı zamanda da çalışma saatlerimi kendim esnek olarak düzenleyebileyim ki şu an yaptığım gibi böyle kafam bunaldığında farklı yerlere gidip nefes alabilecek fırsatlar yaratabileyim kendime. Açıkçası onun için de zaten çalışıyorum her bulduğum fırsatta. Ama işte nefes almam gerektiğinde de nefes alabiliyorum. Şu an bunu yapmamı sağlayan şey öğrenci olmam. Öğrencilik bitince, hayata atılınca, işte bir yerde çalışmaya başlayınca full time vesaire bunlar çok mümkün olmayabilir. O yüzden şimdiden de bir şekilde araştırıp nasıl yapabilirim kurcalayıp öyle bir hayat tarzına nasıl geçebilirim onu araştırıyorum. Açıkçası tam başarabildiğimi söyleyemem ama bu gidişle bir şekilde hallederim diye düşünüyorum. Ama şuna geleceğim. Şimdi ne kadar çok göçebelik güzel gibi dursa da hakikaten şurada hissettiğim duyguları hiçbir yerde hissedemiyorum. Sonuçta bilmiyorum, alışık olduğunuz yer, eviniz insanı hep böyle bir güvende hissettiriyor. Bilmiyorum, psikolojik bir şey vardır muhakkak. Bir de ben çok fazla şey bir insan değilim. Yani gezeyim, göreyim, işte param olsa da her yere gitsem vesaire. Benim gezmekteki maksadım kafamı dağıtmak. Bunaldığımda daha verimli çalışabilmek için kendime bir es vermek. Bunu da yaparkenki yöntemim yeni yerler görmek, ondan sonra farklı insanlar tanımak, farklı hikayeler dinlemek vesaire vesaire. Yani aslında gezmemin salt amacı gezmek değil, daha iyi çalışabilmek için bir nefes alabilmek. Gerçekten de buna insanın ihtiyacı oluyor diye düşünüyorum. Kişisel Rönesans'ın benim için hedefleri arasında da zaten iki sene içerisinde kendime böyle bir hayat yaşayabilmek için bir altyapı hazırlayabilmek. Bakalım, göreceğiz, becerebilir miyim, beceremez miyim ama yerleşik hayata da tamamen karşıyım, öyle şey mi olur falan şeylerinde de değilim yani. Çalışmam gerektiğinde oturup bir yerde de çalışabilirim. Artık hayat ne gerektirirse ona bakacağız. Neyse, videoya başlamadan önce sizlere bir şey sormak istiyorum. Kişisel Rönesans'a başlamamın amacı, şimdi bazen spontane yaşadığınızda insan kendi kendine ben ne yapıyorum, acaba işte bir yere gidiyor muyum, gitmiyor muyum, neredeyim, bu soruları soruyor. Kişisel Rönesans'ın amaçlarından bir değil yani neredeyse tamam, yani tüm amacı bu. İki sene, iki buçuk sene boyunca Belli bir doğrultuda gideyim diye kendime planlamıştım. Prensip olarak çok dışına çıktığımı düşünmüyorum. Yani kabaca yaptığım her şey düşündüğüm ya da istediğim şeylere hizmet ediyor. Ama videoları düşündüğümde tam olarak kestiremiyorum. Geçen hafta ne yapıyordum, öbür hafta ne yapıyordum vesaire diye. O yüzden kendim şöyle bir endişeye kapıldım. Acaba videolarda sürekli aynı şeylerden mi bahsediyorum? Her hafta kendimi sıfırlayıp böyle papağan gibi aynı şeylerimi tekrar ediyorum. Bunu benim şu an çok kestirmem ya da anlamam mümkün değil. Siz izliyorsunuz. Lütfen aşağıya ya da herhangi bir yerden bana ulaşıp videoların içeriğiyle alakalı kendini tekrarlıyor mu tekrarlamıyor mu bunlarla alakalı geri bildirimde bulunursanız çok sevinirim. Kameranın şarjı bitti. Tekrar biraz doldurdum. E sonra da şeyi fark ettim. Ben şimdi aşağı yorum bırakın dedim ama yorum bırakın deyince genelde çok fazla geri bildirim alamıyorum. O yüzden size bir Google Form hazırlayacağım. Aşağıya bırakacağım. Videoların genel yapısıyla alakalı şu anki bir güncel durumu öğrenmek için sizden geri bildirim rica edeceğim. Eğer çok tekrar ediyorsak, faydasız oluyorsa biraz revizyon yapıp yeni şeyler deneyebiliriz. Kanalla ilgili konuşmuşken de şeyi de ekleyeyim. Şu an kanalın abone sayısı yedi bin dokuz yüz doksan dokuz. Kişisel Rönesans'a başladığımızda yedi bin yedi yüz civarıydı. Yani yaklaşık altı ayda iki yüz üç yüz kişi falan aramıza katılmış. Dijital mecraya göre kıyasla çok iyi bir şey olarak görünmeyebilir ama ben bu şeyleri sayı olarak değerlendirmiyorum. iki yüz farklı insan gelmiş, kendisiyle ortak bir şeyler bulmuş ve bir şekilde temasta bulunmuş yani bizlerle. Herkese tekrardan kıymet verip vakit ayırdığı için, videoları izlediği için çok teşekkür ederim. Çok hızlı gitmiyoruz. Daha önce de konuşmuştuk. Bazı arkadaşlar da böyle üzülüyor ya da şey yapıyor. Neden hızlı büyümüyor falan diye sitem ediyor. Yani tamamen bu sizin yaptığınız şeylerle alakalı. Benim hiç ürettiğim içerikler genelde şu anki muhabbete hakim olan insanların tüketebileceği tarzda içerikler. Dışarıya çok fazla kanal aboneleri dışındaki insanlara çok hitap edebilecek şeyler olmayabiliyor. O yüzden de çok böyle büyümesi hızlı olmuyor. Bir şekilde işte duyan geliyor, birkaç video izliyor, olaya hakim oluyor, sonrasında abone oluyor gibi. Ee, şimdilik de böyle gidecek ama ileride belki vaktim olursa dışarıdaki insanlara da hitap edebilecek güzel farklı içeriklerle kanalın büyümesini hızlandırabiliriz ama şu an için öyle çok bir acelemiz yok. Şu anda göstermiş olayım. yedi bin dokuz yüz doksan dokuz abone. bir Kasım tarihinde bakalım sekiz bin dokuz yüz doksan dokuza ne zaman ulaşacağız? Tekrar hepinize takip etmeye değer bulduğunuz için çok teşekkürler. Kameranın yine şarjı az görünüyor. Neyse ufak şuraya geçeyim de. Ya konuşmak istediğim bir şeyler var ama maalesef galiba konuşamayacağım bu hafta. Kameranın şarjı bitti bir on kez falan. O yüzden telefona geçtim. Neyse direkt konuya gireceğim. Bu haftaki konuşmak istediğim konu kaynak zehirlenmesi. Dün Discord'da film sohbetinden sonra her cumartesi günü bir film izleyip sohbet ediyoruz bir saat. Sonrasında da kendi aramızda öyle konuşuyoruz. Aralarından bir konu da buydu. Kaynak zehirlenmesiydi. Onunla alakalı konuşacağım.
Şimdi yazı bulunmadan önce insanlar bir şeyleri ezberlemek zorunda kalıyordu. Sonra yazı bulundu. Artık bazı şeyleri kafalarında tutmalarına gerek kalmadı. Sonrasında teknoloji gelişti ama son bir yirmi seneye kadar bu kadar da gelişmemişti. Yine kısıtlı bilgi depolama kaynakları vardı. Ve gün geçtikçe artık geldiğimiz çağda neredeyse kafamızda herhangi bir şey almaya hiç ihtiyaç kalmadı. Ya da biz öyle olduğunu düşünüyoruz. Bundan altmış sene önce muhtemelen bir üniversite okurken girdiği derste öğrenmek için girerdi. Çünkü bilgiye ulaşabilmesi için belki de tek kaynağı orada hocanın ağzından çıkacak şeylerdi. Ve o dersin kaydına, tekrarına bir daha ulaşmasına imkan yoktu. Ve o yüzden insanlar sahip olduğu kısıtlı kaynaklara rağmen bilgiye erişiyordu. Şimdi iletişim araçları için hani bir söz var ya, iletişim araçları arttı, iletişim azaldı vesaire gibi. Şu anda da bilgiye erişim kaynakları arttı ama bilgiye erişim oranı bence çok düştü. Dün biraz konuştuk. İşte altmış yıl önce belki böyleydi. Sonrasında slaytlar çıktı, ders materyalleri çıktı, işte ders notları çıktı. Bir şekilde yine o anki dersi dinleme önemi azalmaya başladı insanlarda. Sonra ses kaydı çıktı. Derste not tutma ihtiyacı biraz daha azaldı. Ve şu an geldiğimiz noktada derse girme ihtiyacı diye bir şey kalmadı. Çünkü dersin kayıtları sonrasında mevcut. Çok güzel bir şey bu. Mükemmel imkanlar sağlıyor insana. Ama orada onun varlığını bilmek bizi tembelleştiriyor ve o bilgiye erişme motivasyonumuzu kırıyor. Ve gerçekten de o bilgiye artık erişmemeye başlıyoruz. Dün de konuştuk, bahsettim. Bir ara Fransızca öğrenmeye çalışıyordum. Sonra durup düşündüm, dedim yani zaten çeviri programları var. Hayatımda ne kadar ihtiyacım olacak ki Fransızcaya? Biriyle iletişim kurmaya çalışsam İngilizce üzerinden kurarım. Olmadı Translate üzerinden kurarım. beş sene sonra, on sene sonra zaten teknoloji çok daha gelişecek. O yüzden ben hayatımın bu bölümünde dil öğrenmek için ekstra bir yatırım yapmama gerek yok. Çok mantıklı görmedim mesela. Ya teorik olarak yanlış değilim bence ama bu da insanı çok köreltiyor. Günün sonunda o gün Fransızca öğrenmeye başlamış olsaydım belki şu an belli düzeyde konuşabiliyor olacaktım. Aynı şekilde okuldaki dersler vesaire için de bu geçerli. Yani çok tehlikeli bir durum. Kaynağın bolluğu insanı gerçekten bilginin kendisinden uzaklaştırıyor. Kaynaklar çoğaldıkça hakikaten insan biraz tembelleşiyor. O an mecbur olmadığın için o bilgiye erişmek için o bilgiye erişmiyorsun. İkinci bir yan etkisi de tek kaynaktan giderken kafanda hiçbir soru işareti yok. Anlamasan bile o kaynağı tekrar edip tekrar edip bir şekilde anlamaya çalışıyorsun. Ama şimdi kaynak çok çeşitli olunca da bu sefer insan bir yerden başladığında takıldığı bir noktada aa zaten bu kaynak iyi değildi, bu yöntem iyi değildi deyip başka yere geçiyor. Slide'a geçiyorsun. Sonra oradan sıkılınca ses kaydına geçiyorsun. Oradan sıkılınca ders notuna geçiyorsun. Oradan sıkılınca özetlere geçiyorsun derken günün sonunda hiçbir şey yine öğrenememiş oluyorsun. Bence şu bu dönemde karşılaşabileceğimiz en ciddi problemlerden biri. Dün bir de bir tane söz okudum. O da şuydu. Bir şeyde uzmanlaşmak istiyorsanız o şeyin temellerinde Küçük parçalarında uzmanlaşmanız gerekiyor. Ben makine öğrenmesi, yapay zeka üzerine çalışmak istiyorum. Gerçekten iki senedir de farklı kaynaklardan öğreniyorum aslında işin konseptini, nasıl çalıştığını ve birçok şeye de hakimim. Ama hiç pratik yapmadığımı söyleyebilirim çünkü ihtiyacım yoktu. Ve şu kolaylıkla zaten ihtiyacım olduğunda gidip onları öğrenebilirim kolaylığıyla uzun bir süredir de gerçekten giremedim, başlayamadım. Bu konuyu biraz düşündükten sonra bu hafta bir kursa başladım bir üç dört gün önce. İşte derin öğrenmeyle alakalı, yapay zeka ile alakalı böyle temel şeyleri içeren e, Udemy'den bir kursa başladım. E, dediğim gibi birçok şey aslında hakimim ama daha böyle yapı taşlarını öğreniyorum, terminolojiyi öğreniyorum, neyi nasıl yapılıyor, pratiğini biraz daha öğreniyorum. Gerçekten güzel oluyor. Yani demek istediğim şey özetle, eğer siz de kendi hayatınızda bazı konularda yetersiz hissediyorsanız, çalışmanızda bir problem olduğunu düşünüyorsanız sahip olduğunuz kaynakları ve bu kaynakların size sağladığı avantajları ne kadar kullanıp kullanmadığınızı bir sorgulayın tekrar. Baktınız bir yerde problem var, kendinize o sonra da çalışırım, kayıttan da izlerim kolaycılığına kaçmayı yasaklayın. Bir şekilde gidip canlı derslere girmeye çalışın. Ya da elinizde kayıt varsa açıp onları izlemeye başlayın ve hareket etmeye başlayın. Ancak bu şekilde bence ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Yoksa şuna gideceğiz. Türkiye geleceği parlak bir ülkedir ve hep öyle kalacaktır diye bir söz vardı. Bir İngiliz bir şeyinin söylediği bir söz. Acı ama maalesef oraya doğru gidiyor. Yani biz de her istediğimizde herhangi bir bilgiye kolayca ulaşabilecek gençler olarak her zaman böyle kalma riskiyle karşı karşıyayız. Yani elimizi uzatıp o bilgileri almadığımız sürece her şey bir ihtimaller, imkanlar zinciri içerisinde dönüp dolaşıp kalmış olacak. Hiçbir zaman gerçek anlamda ilerleme, gelişme gösteremeyeceğiz diye düşünüyorum. Videoyu kapatmadan önce de son olarak İzmir'de yaşanan depremle alakalı bir şeyler söylemek istiyorum. Hayatını kaybeden herkese Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yani bana ölümü hatırlatıyor, herkese hatırlatması gerektiği gibi. Günün sonunda hakikaten bir gün öleceğiz. Sahip olduğumuz tek bir yaşam var. O yüzden ne olursa olsun ee, hayatın kıymetini bilmek lazım. Benim hayatım ne kadar kıymetliyse senin de hayatın o kadar kıymetli ve bir başkasının da hayatı o kadar kıymetli. O yüzden şu kısa dünyada belki de yüz milyar insan gelip geçti şu dünyadan. Ya biz de gelip geçeceğiz. Çok varlığımızın da aman aman bir önemi olduğunu düşünmüyorum o anlamda. Kimseyi kırmamak, incitmemek gerek diye düşünüyorum. O yüzden eğer böyle canını sıktığınız, üzdüğünüz birileri varsa çevrenizde, ailenizden olabilir, akrabalarınız olabilir, arkadaşlarınız olabilir. Ya gururu vesaire bir kenara bırakın. Çok küçük hesaplar gerçekten. Gidin insanların gönlünü alın. Eğer sizi yoran bir şeyler varsa biraz uzaklaşmaya çalışın. Kimse ölmez, merak etmeyin. Yani aldığınız nefesin, gördüğünüz şeylerin, yaşadığınız hayatın biraz kıymetini bilmeye çalışın. Yani çalışalım hep beraber. Bir daha böyle şeyler yaşanmaz inşallah demek çok mantıklı gelmiyor bana. Depremler her zaman olacak. Ama umarım bir sonraki sefer yeterli tedbirleri almış oluruz ve kimsenin hayatı bir başka insanın hatası yüzünden son bulmaz diyerek şuraya geçeyim yine.
Kişisel Rönesans'ın bu bölümünde sonuna gelmiş olalım. Geri bildirim formunu aşağı bıraktım. Discord linki de var. Gelip katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Sağlıkla, huzurlu, mutlulukla, sıhhatle, her şeyle, güzel şeylerle kalın. Hoşçakalın. Bay bay.